Bir T V ekranlarından hepinize merhaba, günaydın, harika ve çok güzel bir hafta diliyorum sizlere. Hafta içi her gün olduğu gibi bugün de ekranlarınızın karşısındayız Hayat Güzeldir programında. Yine dop dolu harika bir program içeriğimiz var ve çok değerli konuklarımız var. İlk bölümde regresyonu konuşacağız. E, sanat terapisti Ayşe Ayten bizlerle. Ayşe Hanımcığım hoş geldiniz.
Hoş buldum. Yine çok güzel bir günde burada olmaktan dolayı mutluyum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sizlerle birlikte çok çok daha iyiyiz. Şimdi Ayşe Hanımcığım birçok uzmanlığınız var. Daha önce de programıma konuk oldunuz. Çok keyifli programlar olmuştu.
Sağ olun.
Bugün de regresyonu konuşacağız sizinle.
Evet.
Regresyon gerçekten benim çok ilgilendiğim bir alan, çok da sevdiğim bir alan ama bununla ilgili bilinen çok fazla da yanlış var.
Hı hı. Maalesef. Evet.
Değil mi? Ne yazık ki biz bunları da bugün konuşacağız. İlk olarak ekran başındaki izleyicilerimizin de bilgilenmesi için regresyon nedir diye sorsam size.
Evet. Şimdi regresyon kelime anlamıyla alacak olursak kaynağına gitmek demektir. Bu jeolojide de kullanılır, matematikte de kullanılır, her alanda kullanılır. Yani bir olayın kaynağına doğru geri gitmektir.
Evet.
Regresyon bu demektir. Bizim yaptığımızda yine kişi bir problemle geldiği zaman bu problemin kaynağına geriye doğru gitmektir. Yani eskiyi düzelttiğiniz zaman, oradaki kaynakta oluşan problemi düzelttiğiniz zaman bugüne olan etkisi çok daha güzel oluyor.
Evet, yani regresyon benim de bildiğim geçmiş yaşam terapisi olarak da geçiyor. Ama burada tabii bilinen e, bazı yanlışlar da var.
Evet, yani regresyon doğru söylüyorsunuz.
Hı hı.
E, regresyon denildiği zaman ilk akla gelen sadece geçmiş yaşam. Oysa bizim yaptığımız sadece geçmiş yaşam değil regresyonda.
Değil mi?
Dediğim gibi kaynak neredeyse oraya gidiyoruz. Sizin bir probleminiz vardır ve biz bunu geriye doğru gittiğimiz zaman kontrol ederek gidiyoruz.
Hı hı.
Zaten bilinç dışınız bu problemin nerede olduğunu biliyor. Bu anne karnı olabilir, çocukluğunuzdan itibaren oluşturduğunuz bir kod olabilir, sizin atalarınızdan geliyor olabilir, size ait olmayan bir enerji olabilir.
Hı hı.
Çocukken, küçükken veya anne rahmindeyken e, sizi çok etkileyen bir cümle olabilir. Bu dış ses dediğimiz şey size ait olmayan enerji olabilir.
Evet.
Elbette ki geçmiş yaşamda olabilir. Ama bunu regresyonu sadece geçmiş yaşam olarak küçük bir alana sıkıştırmak regresyona haksızlık olur bence.
Evet. Hı hı. Değil mi? Bence de kesinlikle katılıyorum size. Peki hangi tip problemlerde ve sorunlarda e, kullanabiliyoruz regresyonu?
Bunu önce şunu söyleyeyim. E, regresyon kesinlikle tıbbi bir tedavi değildir.
Evet.
E, öncelikle fiziksel ve ruhsal rahatsızlıklarda kişilerin bir hekime danışması gerekiyor.
Hı hı.
Bize gelen insanlar e, çoğunlukla para problemi, ilişki problemi, e, Nedeni belli bulunamayan, tıpta nedeni bulunamayan ağrılar olabiliyor.
Aa.
E, bunlarla ilgili gelebiliyorlar ama bir rahatsızlığınız vardır, tıbben tespit edilmiştir.
Hı hı. Evet.
Yine işte bütün hastalıklarımızın zihinsel nedeni var diye de senelerdir konuşuyoruz biliyorsunuz.
Kesinlikle.
Bir tıbbi rahatsızlığınız varsa da bunun kaynağına gidiyoruz.
Hmm.
Onu orada düzeltmeye çalışıyoruz. Zaten zihin yapınız düzeldiği zaman tıbbi tedavinin yanında farkındalık çalışmasıyla çok daha hızlı iyileşebiliyorsunuz.
Kesinlikle.
Her konuda gelebilirsiniz regresyona.
Evet. E, düşüncelerin ve duyguların aslında insanları hasta ettiğini e, duymuştum birçok kaynaktan da. Hem izledim hem okumuştum. E, ben buna gerçekten çok fazla inanıyorum aslında.
Evet, öyle.
E, bu demek ki bu problemlerde de <clears throat> kullanılabiliyor.
Gelebiliyoruz, evet.
E, şimdi regresyon genelde hipnozla da karıştırılıyor.
Hmm.
Diyorlar ki acaba yani regresyon terapide e, hipnoz mu yapacaksınız bana diyorlar. Hipnozla arasındaki farklar nedir? E, bir bağdaşması var mı?
Evet, bu
Bir bağı var mı regresyonla hipnozun?
e, benim yaptığım ve benim ekolümden gelen arkadaşların e, yaptığı regresyonda hipnoz kullanmıyoruz biz.
Hı hı. Değil mi?
Biz daha çok Milton Erickson dil kalıplarını kullanıyoruz.
Hı hı.
E, ve alfa seviyesinde yapıyoruz. Ben hipnoz kullanmıyorum.
Evet.
Ben regresyonda hipnozun çok doğru bir yöntem olduğuna inanmıyorum. O nedenle de kullanmıyorum.
Hı hı.
Çünkü oradan yani bir şey yerleştiriyorsunuz.
Hı hı.
Oysa bizim istediğimiz kişinin farkındalığı, kişi kendisi bulması gerekiyor. O hani kaynaktaki problem nedir ve bunu nasıl dönüştürebilir?
Evet, görmesi lazım. Hı hı.
Kişinin kendisi bulması gerekiyor. Hipnozda bunu bulamıyor.
Hı hı.
Onun için de bunu yöneten kişi bir anlamda bunu oraya yerleştiriyor. Bu bizim kullandığımız bir yöntem değil. Ben kullanmıyorum.
Evet.
Biz de daha çok alfa seviyesinde, alfa seviyesi böyle uykuyla uyanıklık hali olur ya hani.
Hı hı. Uykuya dalma hali. Değil mi?
Evet, böyle uykudasınızdır da ama olup biten, etrafta olup biten her şeyin farkındasınızdır ya.
Hı hı. Haberdarsınız. Hı hı.
Sadece gözleriniz açık değildir.
Hı hı.
Bizimki biraz ona benziyor. E, beyin frekanslarınız yavaşlıyor, gözlerinizi kapattığınız anda e, yavaşlıyor zaten.
Hı hı.
E, ve o hani yavaşlamış beyin frekansıyla çalışmaya devam ediyoruz ve kişi istediği her şeye cevap verebildiği gibi hayır ben bunu cevaplandırmak istemiyorum da diyebiliyor e, çalışma esnasında.
Hı hı.
Eğer hayır ben bunu cevaplandırmak istemiyorum diyorsa da bunun sebebine bakıyoruz. Oradaki direncin sebebine bakıyoruz.
Evet. <coughs> Pardon. Regresyonda sanıyorum önemli olan sorulan sorular da.
Çok önemli.
Kilit sorular değil mi? Bunlar çünkü.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Şöyle düşünebiliriz Esra Hanım. Şimdi artık çok büyük A V M'ler meşhur ya.
Hı hı. Evet.
İşte isim vermeyeyim, neyse çok büyük A V M'ler e, diyelim.
Çok büyük A V M'ler. Hı hı.
Siz oraya gidiyorsunuz. Benim gibi bir insan mesela. Ben A V M'de dolaşmaktan hiç hoşlanmam.
Hı hı.
E, statik elektrik beni etkilenir, etkiler.
Aynen, ben de çok etkileniyorum. Başım çok ağrır.
Evet, hani mağaza mağaza dolaşmak, evet yani hiç benlik değil.
Mesela kötü hissederim. Gözlerim ağrır. Hı hı.
Dolayısıyla bu kadar büyük bir A V M'ye girdiğim zaman ben kaybolma ihtimalim yüksek.
Hı.
Çıkışı bulamayabiliyorum. Şimdi bir danışan olarak geldiğinizde regresyon çalışması şöyle düşünebilirsiniz. Siz bir A V M'desiniz. Ben o A V M'nin her tarafını çok iyi biliyorum.
Hı hı.
Siz bana ne kadar fazla done verirseniz ben sizi çıkışa doğru yönlendiriyorum. İkimizin elinde bir telsiz var.
Hmm, çok güzel.
Ben size soruyorum, sorular soruyorum.
Hı hı.
Doğru soruyu sorabilmek burada çok önemli.
Değil mi?
Doğru soruyu sorabilmek için genel kültürünüzün çok iyi olması gerekiyor.
Çok doğru.
Ee, ve ciddi bir bilgi birikimine sahip ve deneyime sahip olmanız gerekiyor. Aksi takdirde hiç istenmedik alanlara gidebilir bu.
Hmm, evet. E, peki bu çalışma nasıl yapılıyor? Regresyon çalışması. Bence ekran başındaki izleyicilerimiz de şu anda bunu merak ediyorlar.
Evet.
Yapılan nasıl bir çalışma, nasıl bir uygulama? Biraz ondan da örnek verecek olursak.
Tabii verebildiğim kadar yapayım. Çünkü bazen insanlar dinlerken de katarsise girebiliyor.
Hı hı.
Bir problemle geliyorsunuz ve e, bu problemin sizde yarattığı duyguyu buluyoruz önce.
Hı hı. Evet.
E, yaklaşık ilk görüşmede bir, bir buçuk saat kadar e, sorularımız var. O soruları soruyorum ve genel bir bilgi alıyorum sizden.
Hı hı. Evet.
Sizin hakkınızda ve işte hayatınız hakkınızda, sağlığınız hakkında e, bilgiler alıyorum. E, sonra da duyguyu buluyoruz. Bu yaşadığınız problemi sizdeki etkisi, duyguyu ve o duygudan yola çıkıyoruz.
Yaratan duygu. Hı hı. Hı hı.
Dediğim gibi biraz önce de o duyguyu oluşturduğunuz zamana gidebilmek için de sorular soruyoruz. Sizin verdiğiniz neden işte genel kültür ve bilgi çok önemli?
Hı hı.
Çünkü sizin verdiğiniz bilgiler bende bir karşılığı olması gerekiyor. Bunun bir örneğini verecek olursak çok basit, işte kadın diyor ki sağ göğsümde çok ağrı var diyor. Eğer siz <clears throat> bunun tabii çeşitli sebepleri olabilir.
Evet.
Yani ben en böyle uç noktasındakini anlatmaya çalışıyorum şu anda.
Hı hı.
Vaktimiz de dar olduğu için atlaya zıplaya gidiyorum.
Hı hı. Evet.
<laughs> Ee, sizin e, bir Amazon kadınının göğsünü kesebileceğini biliyor olmanız gerekiyor.
Evet. Hmm.
Oradan da şüphelenmeniz gerekiyor.
Anlat.
Ağrı buradan da kaynaklı olabilir.
Olabilir yani geçmiş yaşam dedik ya, siz eğer geçmiş yaşamlarınızdan birinde bir e, Amazon duysanız e, ve sizin bulunduğunuz kabile veya o kadın grubu oku daha iyi atabilmek için göğsünü kesiyorduysa, o zaman sizin bugüne, yani bugün bu göğüs ağrınızın tetiklenmesinin sebebi oradaki yaşadığınız herhangi bir şey olabilir.
Tabii geçmiş yaşam doğru. Doğru. Hmm. Hmm. Evet.
Tetiklenme vardır. Sizin bunu bilmeniz gerekiyor regresyon uzmanı olarak.
Doğru.
E, bu bilgilere sahip olmanız gerekiyor.
Kesinlikle. Bu da bayağı geniş bir genel kültür demek aslında, değil mi?
E, evet, çok araştırmanız, çok okumanız gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Yani gittim üç gün regresyon eğitimi aldım. Regresyon eğitimi almıyorlar. Regresyon teknikleri eğitimi alan arkadaşlarımız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Uygulama yapıyorlar.
Ya da sadece deneyimliyorlar ama bu yeterli değil tabii tek başına. Bunu hep konuşuyoruz bir araya geldikçe çünkü.
Yani e, evet, evet. Yani bu çok e, yeter benim açımdan baktığımızda e, yeterli değil.
Hı hı. Bence de.
Faydadan çok zararı dokunabiliyor. E, tacize, tecavüze maruz bir e, kalmış, taciz ve tecavüze maruz kalmış bir kadını e, nasıl iyileştireceğiniz ve o enerjiyi nasıl dönüştüreceğinizi bilmiyorsanız o kişiye zarar vermiş olursunuz. Yani siz sorularınızla farkında olmadan kişiyi o alana sokmuş olabilirsiniz ve oradaki korku, çaresizlik e, tekrar tetiklenir.
Hı hı. Evet.
Eğer siz gerçekten bu işi hakkıyla yapamıyorsanız da o kişiyi korkunun içinde bırakmış olursunuz.
Evet.
Ve o çaresizliğin içinde bırakmış olursunuz.
Bu da daha da kötü bence. Daha da kötüye doğru da gidebilir yani hissettiği durum, duygu hali değil mi?
Daha da kötüye, tabii tabii çaresizlik duygusundan daha kötü bir duygu yoktur bence.
Hı hı. Bence de. Kesinlikle.
Ee, yani vardır belki de, hani çok kötü bir duygu.
Hı hı.
Ee, bizim çok hani saygıdeğer bir hocam Tülin Hanım var. Ee, bize demişti ki ben uzun süren bir eğitim almıştım.
Hı hı.
Arkadaşlar önce haddinizi bileceksiniz demişti. Yani ön görüşmede baktınız ki sizin üstesinden gelemeyeceğiniz bir şey bu. O zaman konuyu kapatın ve başka birine gönderin.
Evet. Girmeyeceksiniz.
Yani regresyon uzmanıyım dediğiniz zaman hakikaten önce biraz had bileceksiniz. Ondan sonra çalışmaya devam edeceksiniz.
Çok doğru. Kesinlikle katılıyorum size. Ee, peki regresyondan sonra, regresyon e, yapıldıktan sonra kişinin hayatında ne gibi değişiklikler meydana geliyor? Hemen kendini gösteriyor mu? Ee, nasıl bir farklılık hissediyor kişi kendisinde? Neden regresyon tercih etmeli?
As, evet aslında hemen hemen değişim başlıyor ama farkındalığınız yüksekse o küçük değişimleri de fark ediyor.
Hı hı.
Şöyle anlatabilirim Esra Hanım.
Tabii buyurun.
Şurada, şurada bir dere akıyor. Tamam mı?
Hı hı. Hı hı.
Ve önünde de şöyle tıkanıklık var o derenin.
Bu işte çer çöp olabilir, taş olabilir, kaya olabilir, her neyse. Tıkamış, akışını tıkamış.
Evet.
Ee, biz regresyonla buradaki çöpleri ayıklıyoruz. Ve daha ilk seanstan itibaren açılmaya başlıyor, açılıyor ve böyle akmaya devam ediyor.
Ne kadar güzel.
Yani regresyon hiçbir zaman tek seferlik bir seans değildir.
Hı hı.
O hep çalışmaya devam eder. Sizin farkındalığınız arttıkça şu derenin ağzı daha fazla açılmaya başlar. Ben hatırlıyorum, ben ilk e, seansımı iki bin sekizde almıştım.
Hı hı.
Hala bazı e, seanslarım vardır. Hala çalıştığının farkına varıyorum bugün bile.
Hmm. Yani regresyonun aslında bence bir sonu yok. Ben de öyle düşünüyorum. Değil mi?
Sizi sürekli düzeltiyor.
Regresyon e, sürekli yapılabilecek olan bir şey. Çünkü geçmiş yaşama da e, yönelik olduğu için e, birçok şeyi sürekli çözümleyip çözümleyip dediğiniz gibi o dere artık çok rahat bir şekilde akar hale geldiği zaman zaten insanlar da hayatındaki e, farklılığı görebiliyorlar.
Akıyor.
Dönüşmeye başlıyor kişi, değil mi?
Kesinlikle öyle dönüşmeye başlıyor. Şunu da ama belirtmekte fayda var. Ee, bir seansta hemen her şey dönüşmeyebilir.
Kesinlikle tabii.
O büyük problem e, katman katman düşünün. Soğan halkaları gibi düşünün.
Hı hı.
E, soğanın cücüğüne ulaşmak için o katmanları soyuyoruz ya.
Değil mi? Evet.
Özellikle iş, ilişki ve para konusunda zaten parayla ilişki birbiriyle çok bağlantılı bir konu.
Hı hı.
E, yani her seferinde bir katmanını temizliyor olabilir. Ama bazen de kişi o kadar sıkışmıştır ki gerçekten böyle tak diye ilk seansta e, ana konuya girmiş ve bütün her şeyi düzeltmiş olabiliyor.
Hı hı.
Bunlar da çıkıyor ama bazen onun birçok sebebi oluyor. Çocukluğunuz oluyor, atalarınız oluyor, işte anne rahmi oluyor.
Hı hı.
Hepsi olabiliyor. Hepsini tek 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 temizlememiz gerekiyor bunların.
Evet. Peki e, regresyon esnasında kişi e, zihne düşebiliyor mu? Yani düşünce halinde olabilir mi? Düşüncesi onu etkileyebilir mi? E, oradan nasıl uzaklaşıyor? Çünkü zihin oyunları da çok fazla var. Hı hı.
Çok çok sabote edebiliyor elbette ki, tamamen zihinde kal.
Zihin çünkü hiç susabilen bir şey olmadığı için zihni susturmak çok zordur. E, o yüzden değil mi?
İşte orada sizin uzmanlığınız ne kadar olduğu ortaya çıkıyor. Nasıl, ne kadar iyi bir uzman olduğunuz.
Hı hı.
Evet, kişi zihinle cevap veriyor.
Hı hı.
Bizim istediğimiz zihin değil. Biz bilinç dışıyla çalışıyoruz.
Değil. Hı hı.
Yaklaşık iki saat, bir buçuk saat ön görüşmesi, daha sonra kişinin o alanda kalma seviyesine göre kırk beş dakikayla bir buçuk saat arasında bütün konsantrasyonunuz o kişiye ait.
Hı hı. Değil mi?
Yani gözleri kapalı olsa dahi e, onun gözlerini oynatmasından siz anlıyorsunuz. Beden dilinden anlıyorsunuz.
Hı hı.
Bunu doğru mu söylüyor yoksa sizi yanıltmaya mı çalışıyor? Burada zihni mi devrede diye anlıyorsunuz ve ona göre hemen başka bir yol deniyorsunuz.
Hı hı.
Çok ağır zihin yapan danışanlarımda ben e, Yeni bir teknik geliştirdim.
Evet.
Şimdi burada onu söylemeyeyim. Evet.
Aa, çok güzel.
Artık en fazla on dakika zihinde kalabiliyorlar.
Harika.
Sonra teslim oluyorlar.
Ay çok güzel. Harika. Ne kadar güzel.
Evet, sağ olun.
Ee, peki bir çalışmanın süresi ne kadar?
İşte kişinin durumuna bağlı olarak kırk beş dakikayla bir buçuk saat arasında değişebiliyor.
Ne kadar sürüyor bir çalışma? Hmm. Hı hı.
Siz ne kadar açıksanız, siz ne kadar işbirliği içindeyseniz o kadar kısa sürüyor bu.
Hı hı.
Bazen uzun sürmesi çok iyi bir şeymiş gibi algılanabilir ama hayır, kısa sürmesi iyidir aslında.
Hı hı.
Bu sizin e, gerçekten e, bunu çözmek, e, çözmeye hazır olup olmadığınızı gösteriyor.
Bence de.
E, işbirlikçi olduğunuzu gösteriyor ve işte bir direncinizin olmadığını da gösteriyor aynı zamanda.
Hı hı. Hı hı.
Ee, ilk gelenlerde genelde bir buçuk saatten az olmuyor. Daha sonraki seanslar kısalmaya başlıyor.
Hı hı.
Ee, işte bitiriyorsunuz, örnek veriyorum, bir saat sürdü. Tam seansı kapatacak, kapatacakken benim yaptığım yöntemi söylüyorum. Hani buradan da herkes bu şekilde çalışır demek istemiyorum.
Hı hı.
Ee, yapan var, yapmayan var. E, tam kapatacaksınız e, çalışmayı. Bir de bakıyorsunuz ki işte atalardan da bir şey var, şüpheleniyorsunuz o. Bir on dakika daha ona ekliyorsunuz. Çünkü onu eklemediğiniz zaman bir sonraki seansa kalıyor. Ee, başka bir seans daha çalışılması gerekiyor.
Hı.
Onu bir on dakika ekliyorsunuz ve bir saat on dakika olmuş oluyor. Onu kapatacakken <laughs> başka bir şey buluyorsunuz derken, ama maksimum bir buçuk saat, bir buçuk saatten sonra bu kişileri, yani bu işi yapmayan kişileri o seviyede tutmak zor.
Başka bir şey. Hı hı.
Çünkü ondan sonra tamamen zihin giriyor.
Evet.
Akşam sekizden sonra yapılması doğru değil çünkü en son seansı altı, hadi bilemediniz yedi gibi almak doğrudur.
Hı hı.
Çünkü sekizden sonra e, nöronlar uykuya geçiyor, dinlenme haline geçiyor.
Uykuya geç. Hı hı, doğru. Peki bu atalardan gelen duygular, e, bunu hep duyuyoruz regresyonda. E, atalardan gelen duygular bizi nasıl etkiliyor?
Hmm.
Yani bu atalar derken işte bizim büyük anneler, büyük babalar, daha da daha da daha da öteleri olan kuşaklar. Hani o duyguda biz nasıl olabiliyoruz, nasıl etkileniyoruz, nasıl bir bağ var?
Şimdi şöyle, yedi nesil geriye gidebiliyoruz.
Hı hı.
Ama bizi en çok etkileyen üç nesil. Şimdi genetik aktarımlar var. Hepimizde var bunlar.
Hı hı.
Sizin yedi nesil atalarınızın yaşamış olduğu fiziksel veya ruhsal travmaların hepsi sizin bedeninizde var.
Evet. Hı hı.
Bunlar uykuda. Ama bir şey oluyor, pat diye ortaya çıkıyor. Biz sadece miras olarak, hani miras kaldı dediğimiz zaman ev, araba, para gibi maddi şeyleri düşünüyoruz çoğunlukla.
Hı.
Oysa biz atalarımızdan da e, onların bitiremediği işleri de devralıyoruz. Miras olarak devralıyoruz.
Hı hı.
Atalarınızdan biri haksız yere e, katledilmiştir. E, ve siz onun bitirmek istediği işi Ruhsal boyutta bu dünyaya gelmeden önce de almış oluyorsunuz ve buraya geliyorsunuz. Tabii unutuyoruz. Buraya geldikten sonra biz böyle bir anlaşma yapmıştık ya falan.
Bilmiyoruz değil mi? Hmm.
Sonra da bu neden benim başıma geliyor? Hep neden işte beni yok etmeye çalışan insanlar karşımıza çıkıyor diye hayıflanıyoruz.
Hı hı.
Bir regresyon çalışmasında tekrar eden problemler önemlidir.
Hı hı.
Eğer hep aynı döngüde oluyorsa işte o zaman bakıyorsunuz ki atalarda bu varmış ve orası çözümlenmeyi bekliyor.
Çözümlenmesi gerek. Hı hı.
Atalarımız bize birçok şey. Öyle anla, bazen şöyle anlaşılıyor. Sadece kötü e, şeyleri alıyormuşuz gibi. E, onlardan büyük destek de alabiliyoruz.
Aslında değil, değil mi? Kötü değil sadece.
Yani şunu yapabilirsiniz. Hani hemen kısacık bir örnek olsun.
Evet.
Çok sıkıştığınız bir konu oldu diyelim ki e, ve bunu yani bir çözüm arıyorsunuz o an için. Hemen o problemi elinizde bir top haline getirin.
Hı hı.
Sonra da arkanıza yedi nesil anne tarafı baba tarafı atalarınızı arkanıza çağırın. Hiç uğraşmayın sağ tarafta o mu sol tarafta bu mu diye.
Hı hı.
Bırakın kim nereye geçmek istiyorsa geçsin. Yedi nesil arkaya gitsin. Alın o problem sizin elinizde top yaptığınız zaman hangi renk? Ona bakın, biliyorsunuz renklerle de çalışıyoruz ya.
Hı. Evet, renklerle çalışılıyor.
Ee, topu alın, arkaya atın ve deyin ki ben bunu çözemiyorum, lütfen bana yardım edin.
Doğru.
Atalarımız bizim etrafımızda bize yardımcı olmak için de bekliyorlar.
Ya.
Ama biz onları hiç görmüyoruz ve onlardan hiç yardım istemiyoruz. Attınız topu, bir süre bekleyin. Onlar size o topu geri attığında bakın bakalım hangi renk geldi o top. Sizin gönderdiğiniz topla aynı renk gibi görünse bile ton farkı vardır mutlaka.
Hmm.
Alın onu, beden, eliniz bedeninizde nereye gidiyorsa oraya koyun.
Hmm.
Ve bu sizi rahatlatacaktır. Çok sıkıştığınız zaman rahatlatacaktır. İşte bir seans alma imkanınız yoktur veyahut da o anda başka bir yerdesinizdir.
Ya da çok sıkışık olduğunuz bir andadır, değil mi? Bir anda.
Evet, evet, evet. Atın, atalarınıza verin, onlar düzeltsinler.
Hı hı. Hı hı.
E, atalarımız bize yardım da ediyor.
Ne güzel. Hı hı.
Sadece onların e, kötü olaylarını miras olarak almıyoruz.
Hı hı.
İyi tarafları da var. İşte çok başarılı bir çiftçidir mesela.
Hı hı.
Çiftçilik yapmak istiyorsanız onun enerjisinden faydalanabilirsiniz.
Faydalanabiliriz.
Size bir şekilde geçmiştir o gen ve siz onu aktive edin.
Çok doğru.
Siz onu harekete geçirin.
Hı hı. Aslında burada miras aldığımız genlerimiz, duygularımız, yaşanmışlıklar değil mi?
Evet. Evet.
Aslında e, temelinde olan bu.
Evet.
E, çünkü yedi kuşak dediğiniz gibi bize aktarım e, oluyor bu şekilde.
Temelinde olan bu. Evet.
Buyurun.
Ee, çok özür dilerim. Ee, son üç nesil çok önemli ve e, Eğer ki atalarınızla çalışırsanız problemlerinizin büyük bir bölümünü çalış, e, çözmüş olursunuz.
Estağfurullah. Hı hı hı. Çözmüş olursunuz, değil mi? Bunu daha önce de hep duymuştum.
Aile dizimiyle karıştırmayalım burada.
Aile dizimi farklı. Doğru.
Çok farklı.
Hı hı.
Yani e, biz hepsini kontrol ederek gidiyoruz.
Hı hı.
Onlar sadece atalara bakıp bugüne olan etkisine bakıyor. Biz hepsini kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Sadece atalarda büyük bir bölümünü çözmüş olabilirsiniz.
Kesinlikle. Bence çok da değerli bir çalışma. Ee, buradan da söylemiş olalım. Bence denenebilir. Kesinlikle.
Bence de.
Ee, peki tek bir regresyon çalışması yeterli mi? Bunu da çok merak ediyor insanlar. Yeterli oluyor mu? Tek bir seans mesela.
Bazen yeterli olabiliyor.
Hı hı.
Ee, biraz önce söylediğim gibi kişi o kadar artık problem o kadar ım, suyun üstüne çıkmış ki sadece bir dokunuş bekliyor.
Dolmuş, değil mi? Hı hı.
Ee, ve o dokunuşta sizin hayatınızı değiştiriyor.
Çözülebiliyor.
Benim var öyle örneklerim. Tek bir seansta gerçekten hayalimdeki şey diye dediği işi yapan, onu gerçekleştiren kişiler var.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Gördüğümüz var.
Tek bir seansta da yeterli olabiliyor.
Tek bir seansta da olabiliyor. Her zaman olmasa bile olabiliyor.
Hı hı. Kişiden kişiye, olaydan olaya o zaman bu da değişim gösterebiliyor.
Evet, tamamen kişiye bağlı.
Şimdi çok önemli bir şey soracağım size. E, bence bu çok önemli. Bunu da konuşmamız lazım. Regresyonu kimler yapabilir?
Hmm.
İşte burada, e, az önce programın başında da konuştuk. Çünkü birkaç aylık eğitimle, birkaç haftalık eğitimle, tek bir seansla, e, tek bir deneyimlemeyle bunu yapmaya çalışan, yapan ne yazık ki insanlar da var.
Şimdi kimler yapmasın onu söylemek daha kolay olur bence.
Evet, kimler yapmasın? <laughs>
<laughs> Kimler regresyona bulaşmasın? Şizofreni rahatsızlıkları olanlar e, mutlaka psikiyatrik tedavi görmeleri gerekiyor.
Evet.
E, ağır bipolar hastaları.
Hı hı.
E, şimdi siz bir ya hafif düzeyde bir bipolar bu yapabilirim dediğiniz zaman bilmiyorsunuz. Kapalı bir kutu o.
Hı hı.
Bir yere dokunursunuz ve çok daha ağır vakalar oluşabilir.
Ya çok tehlikeli aslında.
Ee, evet, yani bu kişilerin mutlaka psikiyatr desteğiyle yapmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok iyi psikiyatrlarımız var. İşte şey yapan, olayın bu tarafını da bilen, e, psikoterapi yapan e, psikiyatrlar ve psikologlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Onlara gitmeleri çok daha ehvendir o kişilerin.
Değil mi? Doğru.
Şizofreni, bipolar bozukluğu ve çoklu kişilik bozuklukları dediğimiz bir takım rahatsızlıkları, yani tıbben bu teşhislerin konulduğu kişilerin bir hekim gözetiminde tedavi olmaları gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Ağır e, kalp hastaları, bypass geçirmiş hastalar.
Hı hı.
Çünkü kalbi de yoran bir şey bu.
Doğru. Duygu açığa çıktıkça orada, değil mi? Vücutta e, sürekli bir e, şey hareket hali var.
Evet.
Hı hı.
Kesinlikle.
E, onların yapmamaları gerekiyor. E, Sara hastaları ve beyinde ödem olan veyahut da beyinde problemleri olan, fiziksel problemleri olan kişiler, bir de aşırı yüksek tansiyonlu olan kişiler.
Evet. Hı hı. Evet, bu kişilerin e, regresyon yaptırmaması gerekiyor.
Regresyon yani çok önermiyorum ben.
Hı hı.
Bunun e, çok iyi bir, bazılarında çok iyi bir uzman bulmanız gerekiyor.
Hı hı.
Ama çok iyi uzmanı da arayacağınıza gidin bir psikiyatrda e, bu işi çözün.
Doğru. Kesinlikle.
Çünkü bu bir tıbbi tedavi değildir.
Evet.
E, Sara hastasının ne zaman bayılacağını bilmiyorsunuz.
Evet, o an e, seansta da herhangi bir şey olabilir yani.
Tabii tabii seansta herhangi bir şey olabilir.
Hı hı.
Siz tıp doktoru değilsiniz. Nasıl müdahale edeceğinizi bilmiyorsunuz.
Değilseniz müdahale edemezsiniz. Hı hı.
Tabii hiç gerek yok buna.
Evet.
Yani e, alanlar var mı? Var, duyuyorum.
Hı hı.
Ben bunu e, doğru, ben bunu doğru bulmuyorum.
Ben de bulmuyorum. Kesinlikle katılıyorum size.
Çünkü bu e, tıbbın işi.
Hı hı.
Yani onların halletmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Evet, çok doğru. Ayşe Hanımcığım yine harikasınız. Her zaman olduğu gibi.
Bitti mi?
O kadar su nasıl su gibi geçiyor değil mi zaman?
Çok çabuk geçti, evet.
Çok çabuk geçiyor gerçekten.
<laughs> Çok teşekkürler.
Konu da o kadar güzel bir konu ki regresyon sizinle çok uzun zamandan beri konuşmak istediğim bir e, konuydu.
Evet. İstiyorduk.
Bugüne nasip oldu. Çok da güzel oldu. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu değerli bilgiler için, zaman ayırdığınız için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun Esra Hanımcığım, her zaman. Ne zaman isterseniz buradayım.
Çok teşekkürler. Evet.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Sağ olun.